Evet arkadaşlar merhaba, Renkli Masa YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle peyzaj çalışması yapacağız. Peyzaj birçok farklı alanda kelime olarak kullanılıyor. Biz resim alanı ile ilgili bir peyzaj çalışması yapacağız. Arkadaşlar peyzaj doğa resimleri, manzara çalışmalarına e, verdiğimiz isim. Bu çalışmayı yaparken ilk önce bir ufuk çizgisi çekiyorum. Bir ufuk çizgisi belirliyorum. Bu şekilde düz bir çizgi arkadaşlar. Şöyle araştırma çizgileriyle çizgiye odaklanarak ufuk çizgimi belirliyorum. Şimdi perspektif konusuna daha sonra döneceğim için sadece bu ufuk çizgisiyle göstereceğim. Bu ufuk çizgisi arkadaşlar benim göz hizam. Yani e, boyumun uzunluğuna göre gözümün gördüğü hizadaki e, alan. Yani tam duruşum da benim perspektif noktam. Bunu perspektif konusunda daha detaylı anlatacağım. Bu ufuk çizgisinin sağında duruyorsam, yani alanın sağındaysam perspektif noktam sağında. Tam gözümün odaklandığı nokta. Soldaysam solunda, ortadaysam orta kısmında. Şimdi ben sadece ufuk çizgisiyle bunu örneklendireceğim. Şimdi peyzaj yapacağımız alanda e, hayali bir alan bulacağım kendimce. Bir tane dağımız olsun. En büyük formdan ve en gerideki formdan çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Çünkü diğer formları oturtmak benim için daha kolay olacaktır. Bu dağımızın ön kısmında en geriden en öne doğru geldikçe şöyle bakın eskiz olarak çiziyorum yön çizgileriyle. Kavak ağaçları, yanı sıra çam ağaçları, yanı sıra çınar ağaçları olabilir. Yine burada yeşil alanlar mevcut arkadaşlar diyebiliriz. Bize daha yakın bir alanda yine bir kavak ağacımız var. Şuradaki ağacımın biraz perspektif olması sebebiyle büyütebilirim. Şimdi arkadaşlar bunu büyüttüm. İç kısmını sileyim. Bu şekilde. Büyük ağaçlardan arkaya doğru küçük ağaçlara doğru ilerledim. Buraya da değerli arkadaşlar binalar, formlar koyabiliriz.
Yani kırsal bir alan. Evet, arka tarafından yine başka bir bina çıkabilir. Arkasından yine başka bir bina ile. Bu binanın çatı kısmı arabanın arkasında kaldığı için, pardon, ağacın arkasında kaldığı için gözükmüyor. Bunun önüne yine ağaçlarımız var. Şurada bir tane duvarım olabilir. Şurada küçük bir ağaç koyabilirim. Şurada bir bahçe duvarım olabilir. Evet. Pencereleri ekliyorum. Bu arada e, evinizde yapabileceğiniz aktivitelerden bahsetmiş olayım. Benim aklıma gelen. Tabii ki resimle ilgiliyseniz, yetenekliyseniz karakalem çalışmalar, guaj boya çalışmalar, suluboya, yağlıboya yeriniz varsa, çünkü yağlıboya biraz kokar arkadaşlar. Özel rahatsızlığı olan bir kişiye rahatsızlık verebilir. Yağlı boyayı da eskiden e, sentetik tinerlerle daha çok yapıyorduk. Şu an kokusuz terebentinler var. Bu kokusuz terebentinlerden almanızı tavsiye ediyorum. Yağlı boya ile ilgili diliyorum bir çalışma yapacağız. Arkadaşlar bu şekilde oluşturduk. Yani eskiz olarak oluşturduk genel peyzajımızı. Manzara resmi arkadaşlar, bu bir sanayi manzarası olabilir, bir şehir manzarası olabilir, metropol bir şehir manzarası olabilir, köy manzarası olabilir. Bizimki kırsal köy manzarası diyebileceğimiz bir manzara. Yani uzakta gördüğümüz alanları resmetmek manasına geliyor. Şimdi buradan yukarı kısımdan başlayacağım arkadaşlar. Burada bizim dağlarımız var ve bu dağların üzerinde hafif yeşil alanlar var. Yani şimdi video süreleri tabii biraz kısıtlı olduğu için sekiz B kalemimle genellikle çalışıyorum. Yani siz görün istiyorum buradaki alanları.
Işık ve gölge alanlarını görün istiyorum arkadaşlar daha doğrusu. Bakın şurada bir bulut yapabiliriz. Bulutlar bu şekilde, kümülüs bulutu değil tabi, gelebilir. Sonra bunu geçenlerde söylemiştim. Bulabilirsem şimdi yine yapacağım. Kutumun içine bakıyorum. Buralar biraz karışık. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar kulak çöpü bu dağıtma işlemlerinde elinizin kirlenmemesini sağlıyor ve bir kolaylık oluşturuyor. İstediğiniz yerde yine parmakla müdahaleler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada füzenlerim var. Bulut kısımlarına füzeni de kullanabilirim. Şöyle biraz belirli alanlarına koyuluklar verebilirim. Bunu dediğim gibi şu an daha profesyonel setler var. Bu setlerden de alabilirsiniz. Silgi ile yine arkadaşlar bulut efekti verebilirim. Sadece kalemle resim yapacağım diye bir şey yok. Eğer zeminim koyuysa buna silgiyle de takviye edebilirim. Evet, şuradan devam edelim. Arkadaşlar şurası dağlık alanımız. Flu bir alan. Buraya yaklaşınca daha flulaştıracağım. Çünkü sisli bir alan var. Sis için parmakla müdahale yapabilirim demiştim. Silgiyle sildik. Bunun için silgi tozlarını ve bazen füzen kalemler çizince füzen kalemin ezilme alanları oluyor. Yani ezildiği, kalemin değdiği alanlar oluyor. Onları arkadaşlar bir yağlı boya fırçasıyla da temizleyebilirsiniz. El kullanmak zorunda değilsiniz. Şu an bütün kağıdı kullandığıma biraz pişman oldum. Çünkü video sürelerimiz biraz kısıtlı.
Yani koyu gördüğümüz alanları koyu bir şekilde ilerliyoruz. Açık alanları açık bir şekilde. Bakın burada bir tane ağacım var. Ağacın ışık bu taraftan vuruyor arkadaşlar. Sol taraftan. Şuradan yani. Ağacın sağ tarafı koyu, sol tarafı açık. Ve bu açık alanın arka planına da ağacın koyuluğu düştüğü için bu açık alanı çok rahat verebiliyorum. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Şuraya da bir ev yapabilirim. Yani resim yaparken e, çok profesyonel profesyonel böyle setler almanıza gerek yok. Yani basit, bakın tek bir kalemle çalışmamı götürebiliyorum. Yani bazen e, bazı kanallarda çok böyle profesyonel setlere odaklanılıyor. Yani tabii ki malzeme kesinlikle önemli ama e, biraz daha emekle, biraz daha gayretle, az malzemeyle de harika şeyler çıkarabilirsiniz. Şimdi şu ağacımı biraz daha detaylı yapmaya çalışacağım. Bu yukarıya kadar giden, bakın dağda şöyle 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 kabartma gölgeler kullanıyordum. Ağaçta daha dikey gölgeler kullanıyorum ve daha yapraksı alanlar giriyorum araya. Çünkü yani ne çiziyorsanız arkadaşlar o yönde o forma ilişkin kalem hareketlerinizin olması gerekiyor. Bu bir yapraksa, damla şeklinde bir formsa damla şeklinde bir hareket sağlamanız gerekiyor kaleme. Burası da böyle dümdüz bir alan değil arkadaşlar. Tabii ki burada yani çıkıntı girintiler var. Doğadaki formları aklınıza getirerek gidin. Kendi çizmek istediğiniz gibi değil. Çünkü somut resimler çiziyoruz. Evet, bir konu yarım kaldı. Evde neler yapabilirsiniz demiştik. Arkadaşlar evde resim yapabilirsiniz. Bir, müzik dinleyebilirsiniz. Eskiden çok müzik dinlerdik. Müzik arşivi oluştururduk. Sanatçıları takip ederdik ama şu an öyle bir alışkanlığımız kalmadı. Neden bilmiyorum. Arabalar dışında, yani radyolar dışında çok müzik arşivi takip etmiyoruz. Yani herhangi bir sanatçının müziklerini toparlayayım, dinleyeyim diyemiyoruz. Diyen, dinleyen, böyle toparlayıp müzik arşivi oluşturan varsa kendisini, onu gerçekten takdir ediyorum. Çünkü bu çabaya sahip olmak güzel bir şey arkadaşlar.
Bunun dışında ne yapmıyorsak onu yapabiliriz. Evdeyiz. Bir yere gitmiyoruz. Vakit değerlendireceğiz. Ne yapmıyoruz? Evde rolleri değişebiliriz. Mesela genelde bayanlar yemekle ilgilenir. Bir gün rolleri değişip e, bayanlar yerine erkekler yemekle ilgilenebilir. Yemek yapabilir, bulaşık yıkayabilir ve bayanların e, zorluklarını hissedebilirler. Ev içerisindeki yaşantıdaki zorluklarını hissedebilirler. Bu rol değişikliği güzel olur. Bayanlar ne yapabilir? Erkeklerin yapacağı iş alanlarıyla ilgili şeyler dışarıda olduğu için e, biraz daha evin tamirat işlerini yapmaya çalışabilirler. Yani evde bozuk olan bir alan varsa. Yoksa tabii ki o alanı bozup tekrar yapın demiyorum arkadaşlar. Yani bayanlar da kendilerine erkeklerin tavsiye edeceği, onların e, yapmış olduğu işlerden bir şey seçebilir. İş değişikliği yani yapılabilir ev içerisinde. Özellikle bunu e, bayanlara anlamaları için, gerçekten bayanların işi çok zor, çok değerli. Kadınlar çok değerli varlıklar. Onları iyi anlamaları için erkekler bu tarz şeyler yapabilirler. Şimdi onun dışında eski albümlere bakabilirsiniz, fotoğraflarınıza bakabilirsiniz. Bu güzel bir nostalji yaşatır size. Ee, çocuklarınız varsa eğer çocuklarınızla vakit geçirebilirsiniz. Onlarla etkinlik yapabilirsiniz. Bu bağlamda Instagram'da ve birçok yerde birçok sayfa var arkadaşlar. Şuraya yine bir ev koyabilirim. Önüne yine bir ağaç. Bakın bir çam ağacı çıkardım ortaya. Şimdi bu çam ağacını ışık bu taraftan geldiği için biraz daha aydınlatıyorum arkadaşlar. Orta kısmına doğru. Çam ağacına uygun bir dokuda, çok özür diliyorum, çam ağacı değil, kavak ağacı arkadaşlar. Demek ki bir dahakine çam ağacı çizmem lazım. Aklımda çam ağacı benimsenmiş. Bu bir kavak ağacı. Uzun bir ağaç. Dediğim gibi daha detaylı yapabilirsiniz ama video süre kısıtlamam olduğu için, yani telefon hafızamın e, yeterli olmamasından dolayı bu şekilde ilerliyorum. Evet arkadaşlar, parlıyorsa çalışma biraz şöyle gösterebilirim çalışmayı.
Şimdi burada evlerimiz var. Tabii ki yine kavak ağaçlarımız var. Bu kavak ağaçlarımızı tabii yapacağız. Ama bütün çalışmayı burada bitirmeyeceğim. Çünkü farklı teknikler de anlatacağım. Teknikleri anlattıktan sonra sizlerden gelen talepler var. O doğrultuda ünlülerle ilgili portre çalışmalarım olacak. Yani birçok tekniği bitirdikten sonra arada sıkılmayın diye birkaç tane ünlü çizebilirim yine. Arkadaşlar. Nasıl bir kitlem var YouTube'da bilmiyorum ama gerçi istatistik olarak YouTube bunu bana veriyor. Ama tam tahmin edemiyorsunuz yine de. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone sayımız üç yüz yedi oldu arkadaşlar. bin abone olması gerekiyor. Yani benim için bu işlere devam edebilmem için. Çünkü gerçekten bazen e, olumsuz ilerleyebiliyor her şey. Biraz hayat adına olumlu şeyler olsun diye gayretle çalışıyoruz. Ama sağlıklı ve güzel günler bizi bek- bekliyor arkadaşlar. Şimdi evde yapılabilecek şeylerle ilgili devam edelim. Unutmuyorum konuyu. Fotoğraf albümlerine bakılabilir dedik. Evde yani uç bir şey ama odalarınızın renklerini değiştirebilirsiniz. Zamanınız bol, yavaş hareket ederek odanızın rengini veyahut da odanızın boyası solduysa o boyayı canlandırıp tekrar evi renklendirebilirsiniz. Evin dekorasyonuyla ilgili bir şey yapabilirsiniz. Evin dekorunu değiştirebilirsiniz. Değişiklik güzeldir arkadaşlar. Yeniliktir. Yenilik heyecan kazandırır. Burada yine bir ağacımız var. Arada evlerimiz gözüküyor. Bakalım kaç dakika olmuş. Evet, on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Çok uzatıp bunu, bu videoyu sıkmayacağım sizlere. Peyzaj çalışmalarına bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Burada gölge alanlarını ilk önce eskiz çizimi olarak belirliyoruz. Bir ufuk çizgisi atıyoruz. Ufuk çizgisinin altını ve üstünü hesap ediyoruz.
Yani buradaki ufuk çizgim dağın yamacına geliyor. Demek ki bu evin çatılarının üst kısmını görüyorsam ben evlerin, köyün daha yukarısında bir yerde durup bu köyü izliyorum arkadaşlar. Yani şu boyda şunu görebiliyorsam, ufuk çizgi burası, ufuk çizgim buralardaysa ben de bir tepedeyim demektir. Tepeden bu köyü izliyorum demektir. Değerli arkadaşlar, bu şekilde çalışmalarımıza devam edebiliriz, tamamlayabiliriz. Bu konuyu çok uzatmayacağım. Ee, çünkü birçok farklı alanda birçok teknik bilgi var. Bunun yapımını size bırakıyorum. Yani burada yapacağımız alanlar belli zaten. Bakın dediğim gibi kavak ağaçlarını aynı yönde ilerliyorum ama sol tarafı açık bırakıyorum. Neden? Çünkü sol taraf ışıklı taraf arkadaşlar. Burada ev alanlarımız belirli. Buralar arkadaşlar hep ağaçlık alanlar. Arada bir geçiş ton farkı oluşturarak bakın koyu ve açık tonlarla destekleyerek bu alanları da destekliyorum. Bakın şurada da bir kavak ağacımız var. Şurada yine bir ağacımız mevcut. Bu şekilde arkadaşlar çalışmaya devam ediyoruz. Evde yapılabilecekler konusunda birçok fikir verdik. Ama bilgisayarla da ilgilenebilirsiniz. YouTube'dan eğitim videoları takip edebilirsiniz. Film izleyebilirsiniz. Fotoğrafçılıkla ilgili Photoshop yükleyip bilgisayarınıza, umuyorum ki telif hakkı oluşmaz. Bunu söylemeyecektim ama söyledim. Ee, yani fotoğraf programları yükleyip telefonunuza arkadaşlar bu tarz şeylerle de uğraşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ee, çalışmalarınızı merak ediyorum. Ee, kanalımın bin aboneye ulaşması gerekiyor. Desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza söylerseniz çok mutlu olurum. Yani beni sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu işi ciddiye alıp çevrenizdeki insanlara da söylerseniz. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz burada teknik bir anlatım yapıyoruz. Daha profesyonel çizimlerle ileride karşınıza çıkacağız. Geçmişte çekmiş olduğumuz videolar var. Profesyonel anlamda çektiğimiz videolar da var. Onları da inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Parladığı için şöyle göstereyim. Vedalaştım ama şöyle arkadaşlar çalışmamız devam edecek. İyi günler diliyorum.